Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Mauni, Maun suresi Mekkiyetün, Mekkidir, ev medeniyetün veyahut medenidir. Ev nısfuha ve nısfuha veyahut yarısı Mekkidir, yarısı medenidir. Ve ayatuha, bu surenin ayetleri sittün, altı tanedir, ev seb'un veyahut yedi tanedir. İhtilaf vardır. İhtilaf feveylül lil musallin başlı başına bir ayet midir yoksa kendinden sonrakiyle birlikte bir ayet midir? Buradan ihtilaf çıkıyor, yoksa bir eksiltme veya çıkarma yoktur. Eraeytellezî, o kimseyi gördün mü? Öyle kimse ki yükezzibu biddini, dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Dinden kasıt bil cezai vel hisabi, mükafatı ve hesaba çekilmeyi, yani dini, ahireti yalanlayanı gördün mü? Ey hel araftehu, sen onu tanıyor musun? Ve in lem ta'rifhu, eğer Habibim sen onu tanımıyorsan, fezalike, işte o kimse bi, bi takdiri huve, huve takdiri vardır. Ba'del fa'i, fa'den sonra zalikeden önce huve takdiri vardır. Yani fehuve, işte o kimse, zalike, işte bu kimsedir. Ellezî, öyle kimse ki yed'ul yetime, yetimi, ey yani yedfa'uhu, yetimi kovuyor, bi unfin an hakkihi, hakkından kabalıkla birlikte, zorbalıkla birlikte, unfin veya unufin ikisi de okunur. E, yetimi men ediyor, kovuyor. O kimseyi gördün mü? Daha o kimsenin özelliğine ve la yahullu, teşvik etmiyor, nefsehu, kendisini, ve la gayrahu, kendinden başkasını da teşvik etmiyor. Ala ta'amil miskin, miskinleri doyurma hususunda kendisini de başkasını da teşvik etmiyor. Ey it'amihi, bir miskini doyurma hususunda bir teşvik etmiyor kendisine veyahut başkasına. Nezelet, bu ayet-i kerime indi. Fil As ibni Vail'in, As ibni Vail veyahut ev Evvelid ibni El-Velid ibnil Mughirati, Velid ibni Mughire hakkında inmiştir bu ayet-i kerime. Feveylül lil musallin, namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezine, öyle namaz kılanlar ki hüm, onlar, an salatihim, kıldıkları namazdan sahune, ey gafilune, gafildirler. Namazdan gafildirler. Yani yuahhiruneha, namazı tehir ederler, an vaktiha, vaktinden tehir ederler. Yani vaktini geçirirler namazın. O kimselere yazıklar olsun. Ellezine, o kimseler, hüm, öyle kimselerdir ki yuraune, riya yaparlar, gösteriş yaparlar. Fis salati, namazda da ve gayriha, namazın dışında da e, riya yaparlar.
Ve yemnaune ve o kimseler men ederler. El maune en ufak metaları bile men ederler. İnfaka engel olmaya çalışırlar. Maun kelimesi nedir? Kel ibrati iğne gibi, vel fe'si balta gibi, vel kidri tencere, vel gus'ati tabak gibi insanın en tabi ihtiyaçları, en cüz'i bir şekilde karşılanabilecek ihtiyaçlarını bile infak etme noktasında engellerler. İşte bu kimseler dini yalanlayan kimselerdir.